Erkek
Bir dakika.
İkisi aynı şey değil.
Şimdi şey söyleyeyim. Bir dakika.
Üniversitesinin buna direnmesini ve öğrencisini korumasını istiyoruz. Laik ve modern bir eğitim kurumu olarak bir misyonunuz, vizyonunuz yok mu sizin? Öğrencileri bunlarla çekmiyor musunuz? O zaman neden?
Yani bu üniversiteyi seçme sebebi, biraz önce bir arkadaş dedi, bu üniversiteyi seçtim çok üzüldüm dedi. Yani bu üniversiteyi seçme sebebinin akademik e, üstünlüğüyle ilgili olduğunu ben düşünüyorum.
Hocam fakat Hocam fakat biz derslerimizde
Hocam üniversite dersten ibaret değil.
Kadın erkek girişi de ayrılırsa o zaman kadınlarla bunu söylüyorsunuz ya. Hocam aynı zamanda biz derslerimizde ve akademik hayatımızda da gender ve queer studies üzerine bir sürü makale yazıyoruz yani. Eşitliği savunuyoruz.
Şey, ben burada bir şey söyleyeceğim.
Beni gerçekten yoruyorsunuz ya. Söylediğiniz şeye dikkat eder misiniz? Buraya akademik...
Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Lan mı? Benimle düzgün konuşacaksınız. Lan diye konuşamazsın benimle.
Hayır, hayır oraya.
Düzgün konuşacaksın benimle sen önce. Sen bana lan diyemezsin bu bir. İkincisi benimle düzgün konuşacaksın. Ne demek? Ne ya lan, lan özür dileyeceksin benden sen önce lan diye, lan dediğin için benden sonra
Arkadaşlar bakın.